Ben bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A nasıl yüklenir? Abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdi Google'ye giriyoruz. Şimdi buraya G T A beş Android Oyun Kulüp yazacaksınız. Dur arkadaş. Ben kendim dedim de. Evet. G T A beş Android Oyun Kulüp yazıyorsunuz. Evet. Şimdi en üstte şurada bir şeyler var. G T A beş falan filan ben okumayı sevmiyorum yani. Okumayı sevmiyorum. Evet. Şimdi giriyoruz. Evet arkadaşlar. Burada evet arkadaşlar, şimdi bu biz bunu Android'den yüklüyoruz. A P K'dan yüklenmez. Böyle yani. Buraya oyuna devam yazıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buraya ee, en üstte basın siz. En üstte basın. Ben de en üstte bastım. Evet, bekliyoruz. sekiz saniye, yedi. Girişe basmayın arkadaşlar. A P K'yı indire basıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Lütfen bekleyiniz diyor. üç, iki, bir, sıfır. Tamam. Şimdi A P K'yı dosyalardan indir indiriyoruz. Devam etmek için butona basın. Evet. Bak arkadaşlar. Sakın telefon numarayı vermeyin yoksa sıçtınız. Ben telefon numarayı verin. Şurada çarpı var. Çarpıya basacağım. Çarpıya basınız. Evet. Bakın burada böyle bir şeyler var. Ee, şimdi buraya basıyoruz. Arkadaşlar merak etmeyin, telefondan virüs kapmaz. Şimdi yine de indire basıyorsunuz. Telefon hayatta virüs kapmaz ya. Ben Minecraft yükledim, kasıldı yani. Hayatta kasası arkadaş, siz hiç merak etmeyin. Şimdi burada direkt indirildi. Ha, yükleyeyim mi acaba lan? Evet, siz yükleye basıyorum sizin için. Yükleniyor. Tamam. Bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olun, like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.